Ocak üzerinde kızartılan su böreği. Ocak üzerinde kızarttığım su böreği.
Dur bir
Kardeş. Evet, Ayfer Cömert yemek tarifleri. Su böreğimizi Bursa'nın ünlü börekçisi test yapıyor. Enver Bey, nasıl acaba tadı?
Ayfer Hanım, bu böreği tattıktan sonra sizi bizim firmamıza transfer etmek istiyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Uzun zamandan beri böyle bu kadar güzel bir su böreği yememiştim. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Test edelim dedik.
Şimdi ben böreğin tadını çıkarmaya bakayım bir. Böyle.
Afiyet şeker olsun. Şöyle bir yakın çekim giriyorum arkadaşlar.
Biz de iş yerimizde yapıyoruz ama inanın ki bu lezzeti bulamıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizim böreklerimiz de güzel, ona da laf yok. Ama
Afiyet olsun.
sizin böreğiniz çok farklı olmuş. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Afiyetle. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Yine bir su böreği yapıyoruz. Normal büyük fırın tepsisi için 8 tane yumurta kırdık. Bakın arkadaşlar, su böreği yumurtayla olur. 4 yumurtayla da bir tepsi yapılıyor fakat o su böreği lezzetli olmuyor. Yufkaları su tadıyor. Onun için size püf noktalarıyla su böreğinin yapılışını gösteriyorum. 8 tane yumurtamızı kırdık. Şöyle bir yemek kaşığına yakın tuzumuzu atıyoruz ve yumurtalarımızı güzelce çırpıyoruz. Bu arada unumuz mutlaka elenmeli. Havalanması için unu mutlaka elememiz şart. Yumurtamızı iyice çırpalım. Unumuzu ekleyelim. İyice çırpılan yumurtamıza klasik çay bardağı, bir çay bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Ve karıştıralım.
Unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar, normalde 5 su bardağı unumuz olacak. Hamurumuzu yapmaya devam edelim. Hamurumuzu gayet güzel yoğurduk. Arkadaşlar, tam 5,5 su bardağı un aldı hamurumuz. Çünkü un kalitesi fark eder. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü her zaman için fark ediyor. Onun için hamurumuzun kıvamı ne çok sert ne yumuşak olacak. İyice yoğurduktan sonra hamurumuzu bir streçle kapatarak 15-20 dakika dinlendirelim. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, un kalitesi fark eder, yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü fark eder. Onun için ununu ayarlayın. Arkadaşlar, dinlenen hamurlarımızı beze haline getirdik. 14 tane beze oldu. Yani 14 yufkamız olacak. Arkadaşlar, tepsinin altına gelen yufkamızı birazcık daha büyük açacağız. Çünkü kenarlarını kapatmak için. Tam 14 tane bezemiz oldu. Üzerine bir nemli bez kapatarak arkadaşlar başlayalım hamurlarımızı açmaya. Kurumaması için nemli bez kapatıyoruz. Hamurlarımız kurumasın. Başlayalım yufkalarımızı, su böreği yufkalarını açmaya.
Su böreğimizin hamuru bu incelikte olacak. Su böreğimizi haşlaması için tenceremize suyumuzu koyduk ve yeterince tuzunu atıyoruz. Suyun tadı şöyle hafif tuzlumsu olmalı. Suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Börek hamurlarımızı haşlamak için. Tepsimizin altını yağladık. Bir tane yufkamızı, hani büyük açıyoruz dedik ya, en alta tepsimize düşüyoruz. Şöyle kenarları dışarıda kalmak şartıyla üzerine kapatalım. Kenarlarının daha düzgün olması açısından. Ve diğer tarafta tereyağımızı erittik. Tereyağı ve sıvı yağ karıştırdık. Şöyle aralarını serpmek için. Evet arkadaşlar. Şimdi su böreğimizin suyu kaynayınca yufkalarımızı haşlayalım. Kaynaması gerekir. Arkadaşlar, bir leğenimize de şöyle soğuk suyumuzu koyuyoruz. Diğer tarafta kaynamakta olan böreğimizin yufkasının suyu. Su iyice kaynayacak. Arkadaşlar şöyle birazcık sıvı yağ ekleyelim suyumuza. Sonra yufkalarımızı haşlayalım. Kaynayan suyumuza yufkamızı koyduk. Kaynama süresi şöyle üzerine köpük çıkana kadar, yani bir iki dakika su böreği hamurumuzu haşlıyoruz. Haşlandıktan sonra soğuk suyumuza yufkamızı atacağız. Şöyle bir taşım kaynaması lazım.
Bekleyelim. Bir taşım haşlanan yufkamız sudan çıkarıyoruz. Kaynamış sudan. Soğuk suya aktarıyoruz. Süzdürerek, kurulayarak yufkamızı şöyle temiz bir bez arasında kurulayarak suyunu alıyoruz. Sulu kalırsa böreğiniz hamur olur. Tepsimize döşüyoruz. Döşemeye devam edelim. Arkadaşlar, börek tepsimize 14 tane yufka seriyoruz. Alt ve üst yufkalar kuru oluyor. Haşlamıyoruz. Altına kuru serdik. Ortasına arkadaşlar yufkaların aralarını yağlıyoruz. Peynirle maydanozumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar, ben çeçil peynir koyuyorum arasına. Çeçil peynir ve beyaz peynir. Karışık. Böreğin peyniri de çok önemli. Böreğinizin güzel olması için çökelek peyniri koymayın. Çok güzel olmuyor, yakışmıyor su böreğine. Maydanozlu, beyaz çeçil peynir ve beyaz peynir. Evet arkadaşlar. Şöyle orta kısmına maydanozlu peynirimizi ekliyoruz.
Her tarafını eşit şekilde tekrar kalan 6 yufkayı da haşlayarak üzerine koyacağız. 12 tane yufkası haşlanıyor. En alta kuru koyuyoruz ve en üstte kuru koyuyoruz yufkalarımızı haşlamadan. Toplamda 14 tane yufka seriyoruz böreğimizi. Böreğimizin üst kuru yufkasını da serdik arkadaşlar. Altı ve üstte kuru seriyoruz biliyorsunuz. Tekrar yağlayalım her tarafını. Yağımız da tereyağı ile sıvı yağ karışıktı. Tereyağı ağırlıklı. Arkadaşlar ne yapıyorduk? En alta büyük yufkasını yapıyorduk. Şöyle kenarlarını üzerine doğru kapatacağız. Daha düzgün olması açısından böreğimizin kenarlarını şöyle üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Ve ocak üzerinde kızartacağız su böreğimizi. Arkadaşlar bu su böreğini yeğenimin nişanı var. Nişan için yaptım. Afiyetle yensin davetliler. Evet, böreğimizi ocak üzerinde su böreğimizi kızartacağız. Ocağın üzerinde kızarttığımız böreğimiz şöyle kenarlarından altına bakıyoruz. Bakın arkadaşlar altının kızarmasını. Her tarafını eşit şekilde kızartacağız. Ocak üzerinde kızartılan su böreğinin tadı çok farklı oluyor fırından. Bakın arkadaşlar, kızarma şekline bakın. Şöyle göstereyim altını. Kısık ayarda yavaş yavaş kızartacağız su böreğimizi. Hemen hemen altı kızarmak üzere. Diğer tarafını çevireceğiz.
Ocak üzerinde kızarttım su böreği.